Beni neyin beklediğini ilk ben öğreneceğim. Garip ama boş. O kaka nerede? Ah, hamam böceği. Tam üzerimde sürünüyor. Alın şu pisliği. Hadi ama bak ne kadar korkunç değil. Çok tatlı bile diyebilirim. Onunla ne yapman gerektiğini anlıyor musun? Hayır, yapmayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü. Bıyıkları da var.
What?
Sen cesaretini toplayana kadar ben kısmı halledeceğim.
Okay.
Ben şanslıyım. Bakın ne kadar büyük bir Oreo kurabiyem var. Süper. Peki beni ne bekliyor? Vay canına. Ne güzel ve sıra dışı bir sihirli çubuk. Geriye kalan tek şey onun ne yaptığını öğrenmek. Vay canına, çok havalı. Onun sayesinde hepinizi havada tutabilirim. Bakın bu harika bir şey. Hayır, bu hiç hoş değil. Bunu bir daha yapma. Sen çubukla oyna, ben de kocaman iştah açıcı kurabiyemle oynayayım. Belki bana da ısırmama izin verirsin. Hayır, onunla kendim ilgileneceğim. Çok iyi ya. Öyle mi? Neyse, kurnaz ve çok tatsız bir intikam planım var.
Oh yeah.
Bu hamam böceğinin kurabiyeni yerleştirdiğinde ne diyeceksin?
Oh no!
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hamam böceğin çok tatlı. Öyle mi? Neyse, yine de kurabiyeni alacağım. Ağzıma uçsun sadece. Hey, nasıl da utanmıyorsun hırsız? Geriye kalan tek eğlence Emma'nın bir hamam böceğiyle uğraşmanını izlemek. Sizin için çok komik ama bana pek değil. Ama görünüşe göre bunu hızlı yapmam gerekecek. Aferin, cesur olduğunu biliyordum. Hayır, bu hamam böceğinin öylece gitmesine izin vermeyeceğim. İşte Emma, yine de onu yemelisin. Teşekkürler Samantha. Bu ne iğrenç bir şey. Ama ben arkadaş olduğumuzu umuyordum. Bu arada çok ilginç bir şey geldi aklıma. Çubuğum her şeye uçurabiliyorsa o zaman da lezzetli yiyecekleri bana uçurabilir. Baksanıza, burada bir sürü farklı tatlı var. Çok mutluyum. Galiba artık değilsin. Siz ne yaptınız? Çubuğunu kırdınız. Şimdi tek yapmam gereken daha önce gelenleri yemem. Burada bir yıl için yeterince var, üzülme. Aynen. Hepimize yeter bu.
Bu sefer ilk ben açacağım. Sanırım beni bekleyen güzel bir şey var. Kesinlikle bir şişe en sevdiğim kola. Ay, işte şimdi kesin köpüklü olacak. Alice, sana açmamı ister misin? Hayır, yapma. Ya endişelenme, her şey yolunda. Şanslıyım, tüm kola şişede kaldı. Güzel. Yani şimdi ben de kasayı açabilirim. Hayır. Benim için hangi yemeğin gerçekten bok gibi olduğunu nereden bildiler? Ne ondan nefret ediyorum. Ne kadar şanslıyım. Tırnak içinde söylüyorum. Çok şanslısın. Bende ne olacak acaba? Sihirli bir şeyler var. Vay canına. Bu bir şeker bulutu. Bunu daha önce sadece çizgi filmlerde görmüştüm. Hadi çekin ellerinizi. Bu herkes için geçerli. Şekerlerimi benden çalmanıza bile izin vermeyeceğim. Onlar benim ve sadece benim. Buna ihtiyacım yok. Bende kola var. Vay canına, içine o kadar sıvı sığdığına göre çok şişman. Kötü oldum ben. Kızlar çekilin. Hey, iğrenç. Nasıl da kokuyor. Sana hiç görgü öğretmediler mi? Hepsi bu değil. İşte devamı geldi. Ya senin kükremen yüzünden uçacağız şimdi. Korkunç. Daha az laf, daha çok iş. Emma, neden hala yemiyorsun? Çünkü limondan nefret ederim. Yine de onlarla ne yapacağıma dair bir fikrim var. Limonlardan lezzetli bir meyve suyu yapabiliyorsam neden en ekşi pisliği içeyim ki? Saf, meyve suyun limondan daha lezzetli olacağını mı düşünüyorsun? Şimdi bunu kendiniz göreceksiniz. Sadece beni kıskanıyorsunuz.
Oh no! Hey, you!
Ay, sanırım haklıydınız. Bu asidi ağzınızda bile tutamazsın. Ne yapıyorsun? Bu iğrençlikler tam üzerimizde.
What?
Evet, bu iğrenç bir şey. Gözlerime bile geldi.
Come on!
Acaba şekerlerim nerede? Bulut, bana şeker ver. Ne oldu? Yaşasın. Şimdi bir sürü Skittles'ım var. Burada herkese yetecek kadar var. Hayır, bu benim bulutum. Bu yüzden sizinle paylaşmayacağım.
Yeah!
Sanırım onu öylece alabilirim. Hiçbir şey alamazsın. Benim olduğu gibi benim de kalacak. Hepiniz Skittles'ı denediğinize göre şekerlerin harika olduğunu kabul edin. Bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım yine çok havalı bir şey. Kesinlikle ne kadar lezzetli ve parlak bir donat var. Bakın. Sadece yemek değil, aynı zamanda onunla oynayabilirim. Ay, onu yakalamayı henüz öğrenmedim. O kasaların nereye gittiğini merak ediyorum. Ama şimdi umurumda değil. Tek düşündüğüm şey bu lezzetli donat. Ne kadar lezzetli. Ver ısırayım. Hayır. Senin yüzünden parmağımı ısırdım. Şimdi çok acıyor. Sorun değil. Böyle durumlar için her zaman yara bandım var. Süper. Çok teşekkür ederim. Beni neler bekliyor acaba?
Okay.
Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Yine şanssızım. Tavuk yumurtalarından nefret ediyorum. Özellikle çiğ olduklarında. Onlara ne yapsam?
Hmm.
Hadi sana yardım edeyim.
Hey!
Oh, üzgünüm. Şu lezzetli yumurtalara baksana. Hadi onları yemem gerekiyor. Bıktım artık sizden.
What?
Bakın ne kadar tatlı. Artık o benim evcil hayvanım. Ben de öyle bir evcil hayvan istiyorum.
Okay.
Kahretsin, neden sadece yumurtam var? Çünkü civcivler sadece iyi kızlara verilir. Acaba kasamda beni ne bekliyor? Bu bir çeşit bomba gibi görünüyor. Ne? Bomba mı? Acilen saklanmalıyız. Yardım edin. Belki onu etkisiz hale getirebilirim. Tel kesicim var. Sanırım işleri daha da kötüleştirdim. Kızlar yere yatın. Vay canına. Bakın burada kaç tane şeker var. Sanırım bu bir şeker bombasıydı. Süper. Benim civcivim de şimdi çikolatalı kardeşi olacak. Ne olsun ne söyledi? <laughs> Hey, baksana. Dolabı kapatmadı. Hadi orada ne olduğunu öğrenelim. Sanırım bunlar bir çeşit kasa. Belki içinde çok değerli bir şey var. Hadi bakalım. Hayır, durun. Aa! Neredeyiz biz? Sanırım meydan okuma zamanı.
Okay.
Kasamı önce ben açacağım. Gülümsüyor bana. Vay canına. Bir sürü parlak popit. Bu harika ya. Harika mı? Yanlış kelime.
Hmm.
Onlara basıp biraz sakinleşme zamanı. Garip. Neden bu kadar yumuşaklar? Güzel de kokuyor. Onlar jelibon. Bir sürü var. Hepsini aynı anda yiyebilirim. Durması çok zor. Çok lezzetli. Bu jelibon popitler. Sonunda durdu galiba. Muhtemelen bizim için, denememiz için. Git buradan. Bu benim.
No.
Ay acıttı ama. Benim neyin beklediğini öğrenme zamanı.
Hmm.
Bu çok yumuşak bir şey galiba.
Hmm.
Of, bunlar gerçek solucanlar. Onları yemeyeceğim. İstemiyorum. Hareket ediyorlar.
Tamam, endişelenme. Hepsi uçtu.
Okay.
Uçtu mu? Ya hepsi benim üzerimde şimdi. Yardım edin. Beni yemek istiyorlar. Sanırım elektrikli süpürge yardımcı olacak. Hemen tüm solucanları yiyecek. Yüzündeki bıyıkları taklit edenleri bile.
What?
<laughs> Bu çok komik görünüyor. Ama onu da alacağım. Ya neden dudaklarını soktun? Bir şekilde solucanı almam gerekiyor. Tamam, hazır.
Oh yeah.
Ha, hazırmış. Diana'nın dudakları da oldukça hazır. Dalga mı geçiyorsun? O zaman neden tüm bu sevimli solucanların tadına bakmıyorsun? Al bakalım. Onlar içimde ne yapacağım? Ne iğrenç bir şey. Hadi ama bağırma. Kasanın içinde ne olduğuna baksan iyi olur. Ve kasada beni bekleyen şey bir iksir. Umarım kurbağaya ya da solucana dönüşmem. Acayip. Şimdilik hiçbir şey hissetmiyorum. Her şey eskisi gibi. Bu garip. Oh hayır, bana bir şeyler oluyor. Kızlar yardım edin. Bu bir küçültme iksiri galiba. Artık elinizin büyüklüğündeyim. Tamam, seni geri kaldıracağım. Bak ne kadar tatlı.
Hey!
Seni minik şey. Isırıyor musun? Çok acıtıyor. Neyse, yine de seni bitireceğim ufaklık. Gerçek bir yılanla dövüşeceksin. Ondan korktuğumu mu düşünüyorsun? Ya ben onu 2 dakikaya bitiririm. Acaba kimin kazanacak? Henüz bilmiyorum. Ama bence solucan daha güçlü. Solucan mı? Onu neredeyse yendim. Al bakalım, al sana. Al. Vay canına, gerçekten kazandı. Siz ne sanıyordunuz? Bu çok havalı bir dövüştü. Nasıl güçlü olduğumu anladınız mı? Evet. Bu sefer leziz şey bende. O yüzden önce kasamı ben açacağım. Vay be, bu benim en sevdiğim Mars kokteylim. Ona bayılırım. Öyleyse ne bekliyorum? İçme zamanı. Garip, neden dökülmüyor? Aptal şişe. Nasıl anlayamazsın ki? Bak sana nasıl içildiğini göstereceğim.
What? Please.
Sen mi? Tamam al.
Hey!
Şaka yaptım. Daha neler? Sana kokteyl vermeyeceğim. O benim. Sensiz de içebilirim. Ne kadar açgözlüsün. Ama neyse, dersini vereceğim. Arkadaşlarına nasıl paylaşmayacağını bileceksin. Ne yaptın sen? Sırılsıklam oldum.
Ama tüm şeyi içebilirdim. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Tamam, bırak ağlamayı. Hadi Diana kasasını açsın. Ne? Balık mı? Hayır, bizim olmaması çok iyi. Fena kokuyor. Ama yine de onu yemelisin. Kurallar böyle.
Okay.
Sensiz de biliyorum. Şimdi deneyelim. Bu korkunç bir şey. Hayır, bu benim gücümün ötesinde. Bu işe yaramayacak, yemeyeceğim.
Oh no!
Ne demek istemiyorsun? Dediğim gibi kurallar böyle. O yüzden hadi ye. Tamam, ikna oldum. Bunu olabildiğince çabuk yapmam gerekiyor. Tamam, bitirdim. Ay, peki kemikler neyime? Alın onu. Gülmeyi bırak. Hadi Mary, kasanı aç.
Hmm.
Seve seve.
What?
Bu da ne böyle? Bir tane Skittles bonbonu.
Hmm.
Tabii onları seviyorum da ama neden bu kadar az? Tadı sıradan gibi. Sadece güzel bir bonbon. Yani memnunum.
What?
Bakın, bu şekerler artık yüzümden çıkıyor. Elimde de. Bu ne kadar havalı. Gerçekten de öyle. Deneme izin verecek misin? Tabii. Süper. Bakın şimdi ben de çok şekerliyim. Diana ister misin?
Come on!
Hayır, teşekkürler. Sivilcenizi yemeyeceğim. Yine ilk kasayı ben açacağım. Sanırım herkes buna razı. İşte bunu anlıyorum. Hediye. iPhone fazladan olamaz. Ve ne kadar güzel fotoğraflar çıkacak. Harika. Ben istiyorum. Çekmeme izin ver. Hadi git buradan. Fotoğrafımı da mahvetme. Ver şunu bana, o benim. Fotoğraf yapmak istiyorum. Kızlar kavga etmeyi bırakın, onu bana verin. Şimdilik kimin olduğuna karar verin. Bu arada ben oynayacağım. Bu ne cüret? Onu bana ver, o benim. Ne yaptınız? Yeni telefonum. Hayır. Görünüşe göre artık iyi durumda değil. Hepsi senin suçun.
Boogers.
Ne yaptınız? Artık iPhone'um da değil, kırık bir şey sahibim. Sen bununla barışırken ben kasamı açacağım. Garip, neden boş? Bakalım ne varmış.
What?
Oh hayır, kurbağa olamaz. Onlardan korkuyorum. Bana yardım edin. Çek şu şeyi kafamdan. Of, kurtuldum. Benim de ona ihtiyacım yok. Hadi atla buradan.
Benim suçum neydi? Kurbağa senin ama onu ben mi yemeliyim? Yok artık. Ya bu büyülü bir prensse? O zaman gerçek bir prenses olacağım. Bunu kontrol etmem gerekiyor.
Okay. What's the matter with you?
Evet. Peki nasıl prens? Gelmedi.
Hmm.
Bu arada ben kasamda ne olduğuna bakacağım.
What?
Vay be, ilginç bir şapka.
What?
Ne yapacağım onunla? Hiçbir fikrim yok. Ya kurbağayla ne yapmalıyım?
What?
Seni üzmek istemem ama sanırım kurbağan artık taşa dönüştü. Taş mı? Acayip. Neden kahverengi? Evet tabii ya, bu çikolata. Ve sade çikolata değil, çok lezzetli çikolata. Dinlesene, belki iPhone'uma da aynısı olur şapkanda. Hadi öğrenelim. <gasps> İşe yaradı. Ne kadar havalı. Şimdi çikolatalı iPhone'um var. Ayrıca çok lezzetli. Yani şapka işe yaramaz değil. Ama takabilir miyim onu? Sanırım her şey yolunda. Vay be, artık çikolatalı Mary'imiz var. Hadi parmaklarını yiyelim. Hayır, dalga geçemeyiz.
Hmm.
Şapkasını çıkarsak iyi olur. O zaman her zaman olduğu gibi olacak. Hadi deneyelim. Ah, teşekkürler, beni kurtardınız. Sonsuza kadar çikolatalı kalacağımı sandım. Her lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Umarım orada mega tatlı bir şeyler var. O Nutella, ona bayılırım. Tüm kavanozu yemek istiyorum.
Wow.
Özür dilerim Clarissa. Kabak kendisi senin kafasına oturmak istedi.
Okay.
Ay, şimdi yüzüme vurması gerektiği anlamına gelmez ki. Hadi ama alınmayın. Sadece bu nefis şeyi yüzünden kafam karıştı. Eminim Nutella her zamanki gibi çok lezzetli olacaktır. Ben de istiyorum. İstiyorsan alamayacaksın. Bu benim Nutella'm. Yine de burnumda biraz kaldı. Süper. Senin burnunda, benim ise ellerim Nutella içinde. Görüyoruz, içindesin.
Hmm.
Sanırım şimdi daha derine inmemiz gerekiyor. Oh hayır, elim sıkıştı.
What?
Obur, daha az yemelisin. Keşke gülmeseydiniz, bana yardım edin. Hadi Clarissa yardım et. Çek şu kavanozu. Çalışıyorum. Hadi yapabiliriz. Başaracağız. Hadi çek. Ay, harika.
Artık bir sürü Nutella'mız var. Hadi hepsini yiyelim. Ben iyiyim. Benim için endişelenmeyin. Hayattayım.
What?
Hepsini yediniz mi? Ama nasıl? Oo, biraz daha çikolata. Onu elimden yiyebilirim.
Come on!
Okay. Sen yerken beni neyin beklediğini öğrenelim. Kötü kokulu bir şey. Oh hayır, peynir olamaz lütfen. Maalesef bu o. Bunu yemek istemiyorum. Lütfen bağışlayın. Çok kötü. Az konuş, işini yap. Hadi ısır artık. Ay, iğrenç. Evet, çok berbat görünüyor. Öyle zaten. Bunu yutamıyorum. Bu çok iğrenç. Yine de hepsi bitti. Süper.
Come on!
Evet, harika. Şimdi benim neyin beklediğini öğreneceğiz. Sanırım gitmeliyiz. Yaşasın, filmdeyiz. Yavaşlayın, durun. Biletlerinizi gösterin. Evet, tabii ki. Jack, hadi çıkar. Biletler mi? İşte burada, lütfen alın.
Please.
Görünüşe göre sorun yok. Lütfen içeri gelin. Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye, harika. Bu arada patlamış mısır çok lezzetli. Evet, ben de sevdim. Film bomba gibi. Peki neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti. Her zaman acele ediyorsun Chelsea. Jack, neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim? Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Tüm patlamış mısırımı döktün. Çocuklar, siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim. Bu filmden kopmak imkansız. Hey, bizi nereye götürüyorsunuz? Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm. Bizi neyin beklediğini bilmiyorum. O kartlar, bakalım. Pekala, yavaş yemek yemem gerekecek. Ben de çabuk. Bunu severiz. Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar? Noodle harika. Çok lezzetli görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış. Evet, çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle Nazikçe, yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki?
Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sanırım şimdilik başlayacağım. Aptal çubuklar, onları hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay, neredeyse dişlerimi kırıyordum.
Sen sadece zayıfsın.
Hayır, başarabilirim.
Hey, acıtıyor. Tam alnımdan vurdun.
Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte almaya çalışacağım. Bu kötü bir fikir.
Ne kadar güzel düz çubuklar.
Oh no!
Beni bile yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam, bundan bıktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı? Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim.
Lezzetli mi?
İnanılmaz resmen. Şimdiye kadar denediğim en iyi şey. Mary nasıl?
Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onu rahatsız etmemeliyiz. Hadi eriştelerimle ilgileneyim. Peçeteye ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim.
Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın? Onları neden attın?
Onlara ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı olsa daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Pekala başlıyorum. Of ya, erişteler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım. Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Şimdilik harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş.
Aferin sana, tebrikler. Mary'nin işleri nasıl?
Oh, noodle. Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda. Bu enfes resmen. Hadi Mary'nin yemeğini çalalım. Hiçbir şey fark etmeyecek. Nefis. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü?
Ay, acıyor.
Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakine başkalarının yemeğini almayacaksınız.
Haklı. Yeni tur. Bakalım burada ne varmış.
Yine yavaş mı? Pekala, ben buna alışkınım.
Orta hıza karşı değilim.
Ve ben hızlı oldukça memnunum.
Come on!
Bakın çocuklar, bu pizza. Vay canına, içinde bir sürü peynir var.
Hemen iştahım açıldı.
Çok heyecanlıyım. Konuşmayı kes. Hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk ben oluyorum.
Acele et Mary.
Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. O peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza.
Chelsea, sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Bence bu parça çok küçük. İki tanesi tam gereken.
Ne iştah açıcı.
Pizza yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika.
Jack, bu ne hız ama? Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo.
Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Şimdi sen Chelsea.
Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı ruloya çevireceğim.
Harika bir fikir.
Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Pizza ağzıma sıkıştı.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Teşekkürler, ısıramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk anı yaklaşıyor. Pizza neredeyse ağzımda. Nereye gitti peki? Ups, düşmüş galiba, artık kurtulamaz. Geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyidir. Tamam, işim bitti. Her zaman şanslısın Mary. Bunlar kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Onları nasıl yiyeceğimi anlamıyorum.
Korkuyorum, dilimi delmek istemiyorum.
İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım.
Bizim için sakıncası yok. Bol şans Chelsea.
Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim.
Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary.
Peki, deneyeceğim. Ay dilim. Çok acıtıyor.
Chelsea şuna bak.
O kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs görecek.
Sıcak olacağını hissediyorum.
Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi.
Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Alın beni buradan.
Sen çok etkileyicisin Jack.
Vay canına. Ondan iyi intikam aldın.
Çocuklar, çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum.
Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin.
İşte yüz yüze karşılaştık, ne kadar acı. İğrenç.
Ew, gross!
Bu tadı hayal etmekten korkuyorum.
Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack.
Önce Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea acele et. Biraz daha hızlı ol. Görünüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi üfürdüm. Tekrar deneyeceğim. Bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Mary haklıydın. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir şeye tükürüp dilimi yıkamak istiyorum.
Seni nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık.
Aa, hayır, ne kadar acı.
Her şeyi geç anlıyor.
Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim. Biraz zorlamaya ihtiyacım var. Oldu.
İşte yine uzun sürecek.
Sanırım cımbız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea.
Ben de jilet öneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. İşe yaradı. Teşekkür etme Chelsea.
Geriye bir iğne kaldı. Tamam, onunla başa çıktım.
Hadi ama Chelsea, sana inanıyoruz.
Bunu neden yaptın Jack?
Sana biraz yardım etmek